Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Parçada dünyanın oluşumuyla ilgili insanların, bilim insanlarının görüşlerine yer verilmiş ve bu görüşler açıklanmış arkadaşlar, bu düşünceler. Yani açıklama kullanılmış. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmamıştır? Tanık göstermeden yararlanılmış. Ahmet Haşim'i tanık olarak göstermiş. Kendisi de gezi türünde eser veren Ahmet Haşim bu duyguyu şöyle dile getirir diyerek onun bir cümlesine yer verilmiş burada. Gezi yazısı okumanın tadını öteden beri bilirim. Bütün çocukluğum onları okumakla geçti. Afrika ve Amerika gezi yazılarının açık ve sürükleyici üslubundan aldığım tadı pek az edebi eser verebilmiştir diyerek bir tanık gösterme kullanılmış, yararlanılmış. Açıklamadan yararlanılmış. İnsanlar kendi yakın çevreleri dışında olup bitenleri öğrenmek isterler. Kitaplarda okudukları, haritalarda gördükleri, kıta, ülke veya şehirlerde yaşayan insanların gelenek ve göreneklerini merak ederler diye devam eden kısımda da bir açıklama söz konusu. Karşılaştırmadan yararlanılmış. Edebiyatımızda Ahmet Haşim'in dediği tarzda yazılmış eserlerin en önemlisi Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi'dir. Bu bir karşılaştırma cümlesi, en önemlisi diyor diğer eserlerin arasında. Diğer eserlerle karşılaştırdığımızda en önemlisi buymuş. Örnekleme yine Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesini örnek olarak veriyor. Bir örnekleme de söz konusu. Ancak herhangi bir tanım cümlesine, bir tanımlamaya rastlamıyoruz arkadaşlar. Nasıl olabilirdi? Gezi yazısı şudur diyerek tanım verebilirdi. Bu zaman tanımlamadan yararlanılmış olurdu. Ancak öyle bir cümle, öyle bir anlatım söz konusu değil. Tanımlamadan yararlanılmamış. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Beşinci cümleye kadar baktığımızda kitap okuma alışkanlığımızdan bahsediyor. 30 yıl önceki kitap okumaktan nasıl bir şey olduğundan bahsediyor. Yayımlanan bütün kitaplar izler, dilediklerini seçer, ayrıca ne bulursak okurduk. Eskiden nasıl kitap okuduğumuzdan bahsediyor. Ancak 5. cümlede yayımlanan kitapların çeşitliliği karşısında başı dönüyor insanın. 30 yıl önce bir yılda yayımlanan kitap çeşidi 4-5 binken bugün 40 bine dayandı diyerek yayımlanan kitaplardan bahsetmeye başlıyor. Yani iki paragrafa ayırdığımızda ikinci paragrafın ilk cümlesi beşinci cümle olurdu arkadaşlar. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği.
Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Evet, 5. cümleye kadar baktığımızda İnsanoğlunun varoluşundan beri kafa yorduğu olgulardan bir içinde yaşadığı evren diye başlıyor. Ve daha sonra evrenden bahsediyor. Bunun popüler bilim yazınında en çok ilgi çeken, merak uyandıran konular arasında olduğundan bahsediyor. Evren bilimden bahsediyor. Bu konuyla ilgili verilmiş eserlerden bahsediyor. Ancak 5. cümlede bir anda alfa ve omega bilim insanlarının yaşamın başlangıcına ve sonuna ilişkin gizemleri aydınlatmaya en yakın konumda bulunduğu günümüzde bilimin ilgilendiği temel konuları her yaştan ve her kesimden insanın anlayabileceği popüler bir dille anlatıyor diyerek Alfa ve Omega adlı eserin dilinden, konusundan bahsediyor. Düşüncenin akışını bozuyor. Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. İki parça verilmiş bize ve ilk parçada sivil toplum kuruluşunun ne olduğundan, bunun ne işe yaradığından bahsediyor. İkinci parçamızda ise bir sivil toplum kuruluşu, Çevko Vakfı ve bunun gerçekleştirdiği bir etkinlikten bahsediyor. Yani 2 numaralı parçayla ilgili olarak hangisi söylenebilir? D seçeneğine baktığımızda birinci parçada anlatılan konuyu somutlaştıran bir örnek verilmektedir. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki parçada doktorun hastasına bazı tavsiyeleri verilmiştir. Bu tavsiyelerden yola çıkarak hastanın içine düştüğü durum ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, doktor hastaya kızıyor. Bir doktora danışmadan ürün alınır mı? Bunlar hep para tuzaklarıdır. Her türlü habere ulaşıyoruz fakat bilgi kirliliği de çok fazla. İyice araştırmadan karşımıza çıkan her bilgiye inanmamalıyız. Yaptığınız çok tehlikeli. Bakın bu cümle çok önemli. Yaptığınız çok tehlikeli. Bu hatayı canınızla ödeyebilirdiniz. Hasta bilinçsizce doktora danışmadan bir ürün almış ve bunun sonucu ölüm bile olabilirmiş arkadaşlar. Yani kendini tehlikeye atmış. Yani hastanın durumu ne olabilir? Bilinçsizce hareket etmesi sonucu kendini riske atmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisinde verilen cümle getirilmelidir? Parçamıza baktığımızda farklılıklardan bahsediyor toplumlardaki, farklı kültürlerden bahsediyor. Yani aynı olması beklenemez bu kültürlerin. Her kültür kendi içinde değerlendirilmelidir. O kültürün koşulları dikkate alınmalıdır. Her toplum kendi kültürüyle değerlendirilmelidir diyor. Başa ne getirilebilir arkadaşlar? Hiçbir toplumun aynı olması beklenemez. Farklıdır hepsi ve bu farklılıklar göz önünde bulundurulmalıdır demek istiyor parçada. Doğru cevabımız B seçeneği.
Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçalarımıza baktığımızda iki parçada tilkilerin çiftçiler açısından faydalarından bahsediyor. Ancak birinci parçada tilkiler açıklanıyor, nasıl hayvanlar oldukları, ne kadar kurnaz ve sinsi olarak bilinseler de yaban hayatı uzmanlarınca dünyanın en uyumlu ve uysal hayvanları arasında gösteriliyorlar. Böcekleri, kemirgen hayvanları, kaplumbağaları, tarımsal ürünlere zarar veren diğer hayvanları yemeleriyle bir bakıma çiftçilere de yardımcı oldukları belirtiliyor. Bu yüzden de kürkleri için öldürülmeleri yerine çiftçiler tarafından beslendikleri de biliniyor diyerek bize tilkilerin çiftçiler açısından öneminden, faydasından bahsediyor. İkinci parçamızda yine bu şekilde aynı konu işleniyor. Ancak bir çiftçinin ağzından anlatılıyor bu bize. Yaşadığı sıkıntılar, tarlalarında gördüğü sıkıntılar yüzünden tilkilerin öldürülmesinin, avlarının durdurulmasını isteyen bir çiftçi var burada. Tarlalarımıza fare ve diğer zararlı kemirgen türleri iyice çoğaldı. Ekin tarlalarımızda ciddi anlamda zarar vermeye başladılar. Artan bu kemirgenler tarlalarımıza ektiğimiz tohumların büyük bir bölümünü daha tohum çimlenmeden yiyip bitiriyorlar. Buradan yetkililere sesimi duyurmak istiyorum. Bir an önce tilki avı durdurulsun. Tilkilerin bu zararlı kemirgen hayvanları doğada dengede tuttuklarını artık çok iyi öğrendik diye de bitiriyor parçamızı. İkisinde de tilkilerin faydasından bahsediyor ancak farklı bakış açılarıyla, farklı bir üslupla anlatılıyor bu bize. Yani E seçeneğine baktığımızda aynı konuyu farklı üslup ve bakış açısıyla aktarmaktadırlar bu iki parçamız. Doğru cevabımız E seçeneği. Numaralanmış parçaların hangileri aynı düşünceyi yansıtmaktadırlar? 2 ve 4. parçalarımıza baktığımızda ikinci parçamızda her şeyden önce sözcüklerle değil nesne ve duygularla yazmanı öneririm diyerek bir öneri söz konusu. Çünkü önemli olan özgün anlatmaktır arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Ne anlattığın değil, nasıl anlattığındır önemli olan. Ayrıca her cümle biçim olarak bir öncekine benzememeli, özgün bir tınıya sahip olmalıdır. Unutmamak gerekir ki fikirlerin içini doldurması için kalıbın hazır olması gerekir. Ancak en önemli nokta şudur: bir yapıt içeriğiyle değil, onu çevreleyen unsurlara göre değer kazanır diye devam ediyor parçamız. Dördüncü parçamızda da çok benzer bir görüşten bahsediyor. Aynı düşünceye sahip. Önemli temalardan kaçının. Günlük yaşamını size sunduğu kaynaklardan, üzüntülerinizden, arzularınızdan söz edin. Yaşamınız size çok renksiz görünüyorsa yaşamınız değil kendinizi suçlayın. Çünkü gerçek yaratıcı için kısır bir hayat ve ilgisiz kalacağı bir yer söz konusu olamaz. Ne demek istiyor? Gerçek bir yazar o kısır hayatın içinde bile anlatacak şeyi mutlaka bulur ve Anlatışıyla okuru etkiler, üslubuyla etkiler. Gördüğünüz gibi 1, 2 ve 4. parçalar aynı düşünceyi savunuyor, aynı düşünceyi yansıtıyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, iki parçamızda da kültürün toplumdan topluma farklılık gösterdiği, bazı davranışlar ortak olsa da bu davranışların uygulanışının farklı olabileceğini anlatıyor bize iki parçamızda. Ancak verdiği örnekler açısından farklılar. Farklı örnekler veriyor. Birisi diyor ki ilk parçamız, örneğin bir Amerikalının evlilik töreniyle Japon'unki aynı değildir. Yine bir Budist ya da Hintli'nin ölüsüne yaptığı törenle bir Türk'ün yaptığı tören farklıdır. Bir Osmanlı mimarisi ve ile bir Bizans mimarisi farklı olduğu gibi bir Kızılderili'nin çadırını yapma biçimiyle bir Eskimo'nun çadır yapma biçimi farklıdır. İkinci parçamızda da yine bu kültürel değerlerdeki ayrılıklardan bahsediyor ve bunların toplumların da birbirinden farklı özelliklere sahip olmalarını etkilediğinden bahsediyor ve örnek olarak burada da bir Madagaskarlıların ölülerini 7 yılda bir mezardan çıkarıp müzik eşliğinde dans etmelerinin altında ölünün atalarıyla kavuştuktan sonra ruhunun mutlu edilmesi inanışı vardır diyor. Evet, iki parçamızda aynı düşünceyi savunuyor ve bunu pekiştirmeye yönelik daha anlaşılır kılmak için örnekler veriyor. Ancak farklı örnekler veriyor. Bu da hangi seçeneğimizde var arkadaşlar? A seçeneğine baktığımızda aynı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı örnekler sunulmaktadır. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümleye verilmiş bir cevap niteliğindedir? Yukarıdaki cümleye baktığımızda bütün kültürler aynı olsaydı, herkes ve her şey birbirine benzemeye başlasaydı başka ülkeleri görme isteği veya seyahat etme isteği duyar mıydınız diye soruyor. B seçeneği de buna verilmiş bir cevap niteliğinde. Farklılıklardan bahsediyor toplumlardaki. Japonlar pirinci çubukla, İngilizler çatalla, Araplar avuçlarıyla yer. Hintliler ineği kutsal sayıp etini yemezken çoğu toplumlar ineğin etinden ve sütünden yararlanır. Bir Tibetli çayını tereyağı eşliğinde, bir Rus şekeri ağzına alarak içer. Çinlilere göre içilen çaydan haz alınmalı, bunun için de geniş ağızlı fincanlar tercih edilmelidir. Özellikle de son cümle bizim için çok önemli. Bu nedenle aslında bizim farklılıklarımız zenginliklerimizdir diye yukarıdaki cümleye bir cevap veriyor arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği.
Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Diyaloglara baktığımızda birinci parçada kendini tanımanın öneminden ve faydalarından bahsediyor. Önce kendini tanı ilkesinden hareket ettim. Oyuncu tepeden tırnağa kadar kendine hakim insan demek. İnsanın kendine hakim olması, kendini istediği gibi kullanabilmesi, bu enstrümanı çalabilmesi en önemli şeylerden biri. Kendimi tanıdığım zaman hangi rolü alırsam alayım, eğer ipuçları varsa derinlere indiğimde o kişiyi mutlaka bulurum. Kendini tanımanın öneminden, faydasından bahsediyor. İkinci parçamızda ise iyi bir tiyatro oyununun nasıl olması gerektiğinden bahsediyor. Bir tiyatro oyununun nasıl olması, o oyundan neler beklediğini söylüyor bize. Bakalım yine parçamıza. Bence en önemli şey oyunun iyi olması. Ona bakarım. Seyirciye ne veriyor? Kafasına biraz jimnastik yaptırıp zenginleştiriyor mu? Sonra kadromuza, ekonomik koşullarımıza uygun mu? Ona bakmaya mecburum. Ne tür oyun olursa olsun yeter ki iyi tiyatro olsun. Bize beklentilerini sıralıyor burada bir tiyatro oyunundan. Bu da hangi cevabımızda var arkadaşlar? C seçeneğine baktığımızda birinci soru ne olabilir? Kişinin kendini tanımasının ne gibi yararları vardır? İkinci sorumuzda bir tiyatro oyunundan beklentileriniz nelerdir? Doğru cevabımız C seçeneği. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Parçamızda kahvaltının öneminden bahsediyor. En önemli öğün olduğunu söylüyor kahvaltının. Sabah kahvaltı yapılmazsa beyinde yeterince enerji oluşmaz. Bu durumda yorgunluk, baş ağrısı, dikkat ve algılama azlığı gibi sıkıntılar yaşanır. Kahvaltıda yeterli protein tüketen bireylerde iş verimi ve konsantrasyon yüksektir. Kahvaltı yapmayanlarda ise anlama ve kavrama hızı düşer. Diyerek bize kahvaltının günün en önemli öğünü olduğunu söylüyor. Ancak B seçeneğine baktığımızda kahvaltı yapanların yapmayanlara göre daha dinç göründüğüne değinmemiş arkadaşlar. Görünüşle ilgili, dinçlikle alakalı bir şey söylemiyor parçada. Sadece kahvaltı yapmayanların konsantrasyonunun düşük olacağını, iş veriminin daha az olacağını, anlama ve kavrama hızının düşeceğini söylüyor. Ancak daha dinç, kahvaltı yapanların daha dinç göründüğünü söylemiyor. Bu yüzden de doğru cevabımız B seçeneği. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Parçamızda kendimizden söz etmekten ne kadar hoşlandığımızdan bahsediyor arkadaşlar. Bunu ne kadar sevdiğimizi söylüyor. Bize güç verdiğinden mi, kendimizi daha az yalnız hissetmemizi sağladığından mı, yoksa aynı anda sayısız ihtiyacı birden karşıladığından mıdır, nedir diyor. Çoğumuz kişisel tarihimizin bir kısmını ya da bir versiyonunu başkalarına ve bir anlamda kendimize anlatmaktan yarar sağlar gibiyizdir. Uygun koşullar altında çoğumuz genellikle küçük bir davetle bile teslim olmayla, sevecenlik karışımı bir duyguyla hayatımızın genel hikayesi olarak düşünme eğiliminde olduğumuz şeyleri konuşma fırsatının üstüne atlarız. Yani insanlar çoğunlukla kendilerinden bahsetmeyi severler. Bunu çok istekli bir şekilde yaparlar diyor parçada. Buna en uygun cevap da insan genellikle kendisini anlatmaya çok heveslidir. Yani E seçeneği. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak yazılmış olabilir? Parçamızda şiirin asla ölmeyeceğinden bahsediyor. İnsanlık tarihiyle doğru orantılıdır diyor. Yani insan var olduğu sürece şiir de var olacak. Onun ışığını hiçbir güç söndüremez diyor. Hiçbir zaman ölmez şiir diyor. Kainattan hiçbir şekilde silinmeyecek bir ses huzmesidir diyor şiir için. Yani şiirin ömrünü tamamladığını öne sürenlere katılır mısınız sorusuna cevap olarak yazılmış olabilir arkadaşlar. Çünkü şiirin ömrünün asla tamamlanamayacağını söylüyor. İnsan var oldukça şiir de var olacaktır diyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamızda genç bir adam Sokrates'e gelerek bilgi kazanmak ve bilge biri olmak için Sokrates'ten bilgi istiyor. Sokrates de gel beni izle der. Sokrates ve genç takipçisi birlikte sahile doğru yürürler. Su bellerine gelinceye kadar suyun içinde yürümeye devam ederler. Sonra Sokrates genç adamı yakalar ve adamın başını suyun dibine batırır. Adamın bütün direnmelerine rağmen Sokrates onu suyun altında tutar. Nihayet adamın direnme gücü tükenince Sokrates genç adamı sudan çıkarır, öğrenci adayını sahile yatırır ve pazar yerine döner. Genç adam gücünü toplar toplamaz Sokrates'i bulur. Ona kızgınlıkla sen ki bilge bir kişisin. Bana neden bu kadar kötü davrandın der. Sokrates sorar, suyun içindeyken her şeyden çok ne istedin? Genç adam hava istedim der. Bunun üzerine Sokrates şunu söyler. Bilgiyi her şeyden çok istediğin zaman kimseden bunu sana vermesini beklemeyeceksin. Bu parçanın sonuna getirdiğimizde parçaya uyan cümlemiz bu arkadaşlar. Hava istiyor genç bir adam, ancak Sokrates ona bilgiyi daha çok istediğinde kimseden bunun ona vermesini beklemeyeceğini söylüyor. Bir ders veriyor. Doğru cevabımız B seçeneği.
Bu parçaya göre yazarın alıntılarla desteklediği düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Alıntılarda bize hikayenin tanımının yapılamadığından, bütün yazarlar için, tarihçiler için bu tanımı yapmanın çok zor olduğundan bahsediyor. Ne olduğunu biliyorum, Augustin diyor bunu. Kimsenin bana sormaması koşuluyla ama ne olduğu sorulur. Ben de açıklamaya çalışırsam bocalarım diyor hikaye için. Ursula Le Guin yine bir itirafta bulunuyor. Yılların tecrübesi sayesinde bir hikayenin nasıl anlatılacağını biliyorum ama bir hikayenin ne olduğunu bildiğimden emin değilim. Hayden White hikayeye tanıdık ama kavramsal olarak kolay yakalanmaz bir şey diye aynı fikirde olduğunu belirtiyor. Film eleştirmeni Thomas Leitch, bir hikaye nedir basit sorusu anlatı kuramında en temel ve çözülmesi en zor soru olmayı sürdürür diye yazar. Diyerek parçamız bitiyor arkadaşlar ve bütün bu alıntılarda bahsettiği şey hikayenin tanımını yapmanın çok güç olduğu, zor olduğu, hiçbirinin doğru düzgün bir hikaye tanımı yapamadığını görüyoruz biz. Bu yüzden de hangi düşünce desteklenmiş? Hikayenin tam bir tanımını elde etmek zordur. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçalarımıza baktığımızda iki parçada da öğrencilerin sınavlara hazırlanırken kısıtlı sürelerinin bulunduğundan ve bu kısıtlı süreyi daha iyi değerlendirebilmek adına dikkatlerini toplamak için, bu zaman daha verimli kullanabilmek için çoğu zaman kafeinli yüksek olan çay, kahve gibi içeceklere başvurduklarından bahsediyor bize. Yani aynı konuları benzer üslup ve bakış açısıyla ele alıyor iki parçamızda. Bu da hangi seçeneğimizde var? D seçeneği. Aynı konuyu benzer üslup ve bakış açısıyla ele almaktadırlar. Doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Parçamıza baktığımızda edebiyat sanatçı ve okurdan bağımsız düşünülemez. Okur ve yazar olmadan edebiyat varlığını gerçekleştiremez. Yani okurun edebiyat üstündeki öneminden bahsediyor bize parçanın genelinde. Edebiyatın sanatın belirleyicisi onu alımlayan kişidir. Yani okurdur. Bir başka ifadeyle okur yapıtın varoluşunun sebebidir ve sürekliliği sağlayan etkendir. Hüseyin Cahit nokta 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 derken bir eserin ebediliğini anlamak için okur tiplerine, okurun ruh haline, okurun zevkine de bakmamız gerektiğini söyler. Yani Bir edebi eserde okurun öneminden bahsediyor bize. Edebi eserin okura göre şekillendiğinden bahsediyor. Bu da hangi seçeneğimizde var? Bir edebi eser okurun hükümlerine, niteliğine ve fikir dünyasına göre şekillenir. Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir? Parçamızda ne diyor? Yazar tutkuyla yazmaya başlayan genç yazar iyi yazmaya başladığını, yazdıklarının tamamlandığını nasıl anlayacaktır? İyi mi yazıyorum, kötü mü, yazdıklarım oldu mu, olmadı mı? Bunun kolayca anlaşılabileceği hiçbir zaman düşünülmemeli diyor. Demek ki bu zordur. Böyle bir aşama yok bizim için yazarlıkta. Tamam, iyi yazıyorum, ben oldum dediğimiz bir aşama yoktur demek istiyor. Bu da hangi seçenekte var? A seçeneğinde. Yazarlıkta oldum, tamam diyebileceğimiz bir aşama yoktur diyebilir bu parçanın yazarı. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Bu parçada yazarın evet doğru bu olarak ifade ettiği durum aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım parçamıza. Evet doğru bu. Bu kitabı oluşturan denemeleri yazarken hayatımın değişik dönemlerini ziyaret etmek zorunda kaldım. Bunların hepsinden aynı derecede mutluluk duyduğumu söyleyemeyeceğim. Kimi çocukluk ve ergenlik anılarına geri dönmek acı vericiydi. Kaybettiğim yakınlarımdan bahsetmek de öyle. Diye devam ediyor parçamız. Yani kitabın yazarı kitapta kendi yaşamını da anlattığını, kitabı yazarken kendi yaşamına da geriye gittiğini, anılarına gittiğini söylüyor. Son kısımda da kırmızı kazaktaki kişilerin bazıları da benim kara kalem portrelerim sayılır. Kimileri artık hayatta değil, kimileriyle yollarımız çoktan ayrıldı. Bazıları ise gerçek hayatta asla bir araya gelmezlerdi. Diye yine kitabında kendi hayatından kesitlere de yer verdiğini söylüyor. Bu da hangi cevabımızda var? Kitabın yazarın yaşamından izler taşıyıp kesitler sunması. Evet doğru bu dediği ifade olarak ifade ettiği durum A seçeneği olabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız A. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yaşar Kemal'in Türk Edebiyatı'ndaki etkilerini. Hayır, bize Yaşar Kemal'in ele aldığı konuları anlatıyor. Dar bir çerçevede değerlendirildiğini anlatıyor. Onun yetişme şartlarını anlatıyor. Köyü anlatan yazar olarak anılmasından bahsediyor. Ancak onun Türk Edebiyatı'ndaki etkilerine yer verilmiyor parçamızda arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği.
Bu parçada geçen güncele hapsolmamak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bakalım nerede geçtiğine parçamızdan. Özellikle orta direkten sonra köyü anlatmasına rağmen yalnızca köyün sorunlarıyla ilgilenmeyip insan-doğa ilişkisine odaklanmayı tercih etmiş ve bu sayede güncele hapsolmayacak bir içerik sunmuştur. Yani dönemin konularının dışına çıkmıştır. Yalnızca köyün sorunlarıyla ilgilenmemiş, insan ve doğa ilişkisine de odaklanmıştır. Burada güncele hapsolmamak sözüyle anlatılmak istenen dönemin konularının dışına çıkmaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Bu parçada Uludağ ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Temiz ve ferah bir havasının olduğuna ulaşılabilir. Çam ormanlarının ortasına kurulmuş oteller hastalara ve tatil için gelenlere dünyanın en sağlıklı havasını ciğerlerine çekme imkanı verir. Ulaşılır. Eteğindeki krater gölünde balık tutulabildiğine, evet Uludağ'ın eteklerinde bulunan krater göllerinde bol bol alabalık avlanabilir. Ulaşılabilir. Farklı dönemlerde farklı isimlerle anıldığına, ilk çağlarda Olimpos Misos diye adlandırılan Bizans döneminde dünyadan elini eteğini çeken keşişlerin Keşiş Dağı adını aldı. 1925'te karlı yüksek doruklarından esinlenerek Uludağ adı verildi diyor. Farklı dönemlerde farklı isimlerle anılmış. Kış ve yaz döneminde bölge turizmine katkı sağladığını, evet kışın kayak sporlarına, yazın dağcılığa ve kampçılığa elverişli konumuyla havası, suyu, güneşi, yemyeşil ormanlarıyla Bursa'nın turizminde önemli bir yer tutar. Demek ki kış ve yaz döneminde bölge turizmine katkı sağlar. Ancak ulaşımın çok kolay olduğuna ulaşamayız. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Deyime yer verilmiş. Bizans döneminde dünyadan elini eteğini çeken keşişlerin Keşiş Dağı adını aldı. Elini eteğini çekmek deyimi yer verilmiş. Mecaza yer verilmiş arkadaşlar. Çobankaya'ya ve Sarıalan'a kadar çıkan teleferik sislerle kaplı Bursa Ovası'nın şahane manzarasını kucaklar. Burada kucaklamak gerçek anlamı dışında mecaz anlamıyla kullanılmış. Karşılaştırma yer verilmiş. Dünyanın en sağlıklı havasını ciğerlerine çekme imkanı verir derken bir karşılaştırma söz konusu. Söz tekrarı kıvrıla kıvrıla. Öykülemeye yer verilmemiş. Doğru cevabımız D seçeneği.